Tekirdağ Valisi Recep Soytürk, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Basın mensupları aynı zamanda vatandaşlarımızın ihtiyaç, talep ve beklentilerini duyurarak önemli bir kamu hizmeti yapmaktadır diyen Vali Soytürk mesajında şöyle dedi. Demokratik bir ülkenin vazgeçilmez unsuru olan basın mensupları, vatandaşlarımızın bilgi ve haber alma hakkının karşılanmasını sağlayarak vatandaşlarımızın bilgilenmesine ve bilinçlenmesine çok önemli bir görev üstlenirler. Basın mensupları aynı zamanda vatandaşlarımızın ihtiyaç, talep ve beklentilerini duyurarak önemli bir kamu hizmeti yapmaktadır. Yerel basın mensupları, kamuoyunun beklentilerini yansıtmanın yanı sıra ilimizde hayata geçirilen projeleri, çalışmaları, etkinlikleri haber yaparak ilimizin sosyal, kültürel, ekonomik yönden gelişimine de katkı sağlamaktadır. Basınımızın güçlenmesi, Tekirdağ'ın güçlenmesi demektir. Bu yüzden yerel gazetelerimizin satın alınarak evlerimizde, iş yerlerinde, kahvehanelerde, çay bahçelerinde bulundurulması, internet haberciliği yapanların takip edilmesi, yerel basınımızın güçlenmesi ve varlığını sürdürebilmesi için büyük önem taşır. Kamuoyunu doğru bilgilendirmek adına gece gündüz demeden fedakarca görev yapan tüm basın çalışanlarımızın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, meslek hayatlarında başarılarının devamını diliyorum.